Hanım, ben camiye gidiyorum.
Tamam bey, haydi selametle.
Bir isteğin var mı gelirken alayım?
Yok bey, Allah razı olsun.
Babacım kraker kraker.
Kraker mi istiyorsun Cevher?
Şükran istiyor babacım.
<laughs> Bak şuna, beni kullanarak kraker istiyor. Seni oyunbaz seni.
Annecik oyunbaz oyunbaz.
Dedem camiye mi gitti nine?
Evet oğlum.
Tüh! Keşke görseydim de ben de onunla gitseydim.
Akşam namazında gidersin oğlum.
Nine, dedem nerede?
Camiye gitmiş abla.
Ya tüh.
Ne oldu kızım?
Bir ödevim için araştırma yapıyorum da. Camimizin imamı bana yardım edebilir mi diye ona sormak istiyordum. Eğer dedemi çıkmadan yakalayabilseydim onunla giderdim.
E bekle, ben öğle namazımı kılayım, götürüvereyim seni.
Sahi mi? Çok sevinirim nine. Yoksa yarın ödevimi yetiştirememekten çok korkuyordum.
Tamam kızım, namazımı kılayım, hemen çıkalım.
Emre, Elif abla, Şükran nene nereye böyle? Camiye gidiyoruz. Ya ben de gelebilir miyim?
Tabii ki Ömer'cim.
Yaşasın.
Benim rahatsız diyordun Haşim. Nasıl oldun?
Çok şükür iyiyim Asım. Gittiğim doktor biraz egzersiz verdi, bir de krem. İyi geldi.
Allah doktorlarımızı, hastanelerimizi eksik etmesin.
Amin. Ne kimseyi düşürsün ne de kimseye eksikliğini göstermesin.
Hadi akşam namazında görüşürüz Allah'ın izniyle Haşim.
Haydi görüşürüz komşum.
Aa bakın dedem geliyor.
Şükran, çocuklar, hayırdır ne işiniz var burada?
Camiye geldik Asım dede.
Hayırdır inşallah.
Elif'in bir ödevi varmış da Asım Bey. Bizim İmam Efendi'den yardım isteyecekmiş.
Öyle mi? Gelin bakalım o halde. İmam içeridedir. O çıkmadan yakalayalım.
İmam efendi içeride temizlik yapıyordur şimdi. Siz bekleyin, ben bakıp geleyim hemen.
Ben de geleyim de 2 rekat namaz kılayım.
Namaz mı? Daha evden çıkmadan kıldın ya nine.
O öğle namazıydı oğlum.
Peki bu namaz ne namazı?
Bu tahiyyetül mescit namazı kızım.
O ne demek Şükran nene?
Tahiyyetül mescit namazı camiyi selamlamak için kılınan bir nafile namazıdır çocuklar. Siz bir bakkala yahut bir ortama girdiğinizde içeride bulunan kişilere selamun aleyküm, merhaba, iyi günler diyerek selamlıyorsunuz ya.
Evet.
İşte tahiyyetül mescit namazı da tıpkı bunun gibidir.
Nasıl ki bir eve girdiğimizde o evin sahibini selamlıyorsak, bütün camilerin, mescitlerin sahibi olan Yüce Allah'ı da namaz kılarak selamlamış oluruz.
Namaz, Allah'ı selamlamanın en güzel şeklidir çocuklar.
Ya öyleyse ben de namaz kılacağım.
Ben de.
Ben de, ben de.
<laughs> Aferin size. E hadi o halde herkes abdest alsın.
Ömer, sen nasıl abdest alındığını biliyor musun?
Biliyorum tabii, akıllım.
Ya bilmiyorsun.
Biliyorum.
Nasıl alınır?
Önce besmele çekilir.
Hayır. Önce niyet edilir.
Ha evet, önce niyet ettim Allah rızası için abdest almaya diyerek niyet edilir. Sonra besmele çekilir.
Evet.
Sonra ellerimizi 3 kere yıkarız. Sonra 3 kere ağzımıza, 3 kere de burnumuza su veririz.
Hangi elimizle?
Sağ elimizle.
Evet.
Sonra 3 kere yüzümüzü yıkarız. Sonra önce sağ, sonra sol kolu dirseklerimizle birlikte yıkarız.
Yine 3 defa değil mi?
Evet. Sonra sağ elimizle başımızın üzerini ıslatırız.
Yani meshederiz.
Evet. Sonra baş parmakla kulak dışını, serçe parmakla da içini mesh ederiz. Sonra ortadaki 3 parmağımızla ensemizi meshedip en sonunda ayaklarımızı yıkarız.
Önce sağ, sonra sol ayak. Üçer defa ve parmak araları da yıkanır, değil mi?
Evet, gördün mü? Biliyormuşum işte abdest almayı.
Evet, biliyor musun?
E hadi o zaman. Alın gelin abdestinizi de kılalım tahiyyetül mescit namazımızı.
Selamun aleyküm Ahmet.
Aleykümselam birader.
Nereye böyle?
İyi valla ne olsun. Nedim Usta'nın siparişlerini götürüyorum.
Yahu bırak o adamla iş yapma.
Hoppala. Niyeymiş o?
Ya bizim kuzen bunun arabasında takılı. Hiç dediğini yapmıyormuş. Sağa dön diyorum, sola dönüyor diyor.
Kuzenin de yolları senin gibi tarif ediyorsa Doğrusunu yapıyor adamcağız.
Aşk olsun Ahmet, ne yanlışımı gördün?
Ne doğrunu gördük be birader.
Hoppala, bugün yine tersinden kalkmışsın.
Sus birader sus. Bana gelip dedikodu yapma. Navigasyonsun sen. Doğru düzgün işini yap. Başka bir şey istemiyorum senden yahu.
Aman iyi be, seninle de laf konuşulmuyor.
Şuna bak şuna yahu. Bir de küsme çıkardı başımıza.
Esracık Hasan Hasan.
Aa, Hasan'ı da mı öğrendin sen?
Çok dilbaz Esra'cığım. İşine geldi mi öyle güzel şakıyor ki. İşine gelmedi mi de kraker diyor da başka bir şey demiyor.
Anneciğim karpuz, kavun, limon, limon.
Bak gördün mü keyfi yerinde. Sebzeci gibi her şeyi sayıyor.
Sebzeci, domates, domates.
Allah iyiliğini versin Cevher.
Evet Elif kızım, umarım dersin içinde faydalı bilgiler alabilmişsindir İmam Efendi'den.
Evet, aldım dede. Çok teşekkür ederim hepinize.
Ne demek kızım? Sizlere bu konularda yardımcı olmak bizlerin görevi. Aa, Şükran nene, Asım dede, hoş geldiniz parka. Sizlere de merhaba arkadaşlar. Hoş bulduk güzel kızım.
Beyza, biliyor musun biz bugün camiye gittik ve cami selamlama namazı kıldık. Adı neydi?
Tahiyyetül mescit namazı.
Aa, daha önce hiç duymamıştım.
Hani yanımıza geldiğinde hepimizi selamladın ya.
Evet.
İşte bu namazda cami ya da mescite girdiğimizde Yüce Allah'ı selamlamak için kılınırmış.
Öyle mi?
Evet.
Bu Efendimizin bir sünnetidir kızım. Efendimiz, sizden biriniz mescide girdiğinde oturmadan 2 rekat namaz kılsın buyurmuştur.
Anladım Asım dede. Bana bu konuda bilgi verdiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Aman da akıllı bıdıklarım benim. Nasıl güzel saygılı, nasıl güzel terbiyeliler her biri. Pırlanta gibiler maşallah.
Çok şükür hanım. Allah'ım yollarını şaşırtmasın. İmanlı, sağlıklı, güzel ömürler nasip etsin inşallah.
Cümle din kardeşimizin çocuklarıyla birlikte.
Amin.
Kurulup koltuğa, yaslan arkana, başlıyor yeni bir macera. Saklambaçtan istopa, dalalım oyuna, ama görevlerini unutma.
Arkadaşlar buluşup, parklara doluşup oyunlar oynayalım. Bir güzel. Dersimize çalışıp, iyilikte yarışıp, gülelim eğlenelim. Bir güzel. Karşınızda Mutlugiller, Mutlugiller karşınızda, karşınızda Mutlugiller merhaba.